Tamam. Çekim başladı.
Merhabalar. Özel eğitim uzmanımız Ayşe Hocam'la birlikteyiz. Parça bütün hafıza oyununun tanıtımını yapacağız. Nasıl uygulanır, nasıl çalışır? İlk önce boş tablo ve dolu tablo masamızın üzerine sığacak büyüklükte. Ne fazla büyük ne fazla küçük. Kutumuzu açtığımızda içinde çocukların deforme edemeyeceği, kıramayacağı, dökemeyeceği, zarar veremeyeceği tahtalarımızı koyuyorum. Ve Ayşe Hocam ders çalışırken neler yapıyor? Çocukları koymaktansa ben bugün çocuk olacağım. Ayşe Hocamız bana bu derste anlatacak. Otizme faydalı bu materyalimizi nasıl çalıştığımız hakkında size bilgiler verecek. Buyurun hocam.
Şimdi bu materyallerle çalışırken üzerinde hayvanların olması en büyük avantajımız. Çünkü biz hayvanlarla ses çıkarma çalışmaları yapabiliriz. İlk önce hayvan resmini gösterip hangi sesi çıkardığını gösterebiliriz. Sonrasında panomuzda olan hayvanların üzerine elimizde olan hayvanı yerleştirerek eşleme çalışabiliriz. Resim resim eşleme konusuna kazanımına sağlamış olabiliriz. Sonrasında bunu kaldırdıktan sonra diğer boş panomuzun üzerinde bulunan hayvanları buraya yerleştirmesini sağlarız. Eğer aynı anda göstererek çalışırsak, olan yere koymasını istersek görsel hafızayı kazandırmış oluyoruz. Sonrasında eğer bunu gösterip bunu kapatıp diğer tabloda koymasını istediğimizde kısa süreli hafızayı geliştirmiş olacağız. Şimdi başlayalım. <clears throat> Uygulama aşamasına. Bunu kaldırıyorum başta. Soruyorum. Bu hayvanın adı ne?
Ben bir otizmli çocuk olarak ve konuşamadığımdan dolayı iyileyip iyileyeceğim. İ,
Evet, bak bu bir inek.
İ,
İnek. Söyle.
İ,
İnek. Söyle.
İ,
Bana bak. Bak. İnek. Söyle.
İ,
Şimdi bunu eline al. Bak. İnek. Söyle. İnek.
İ,
Bak. İnek nasıl ses çıkartıyor? Mö. Bak.
M,
Mö.
M,
Söyle.
Evet, çok güzel. Aferin sana. Şimdi diğer hayvana bakıyoruz. Bakalım. Bu bir keçi. Söyle. Keçi. Söyle. Bak. Buraya bak. Keçi. Söyle.
Ki,
Evet, çok güzel söylüyorsun. Keçi nasıl ses çıkartır? M. Söyle.
me.
M. Şimdi bir sonraki kazanım olan resim resim eşlemeye geçebiliriz. Bunu al. Keçinin üzerine koy.
Şimdi burada bir duralım. Bu hayvanlarımızı bu şekilde koyuyoruz. Biraz abarttım ama bence az bile oldu. Diğer rehabilitasyon öğretmenlerimiz farkındadır, biliyorlardır. Bu otizmli çocuklarımızı üzmek için değil de bu otizmli çocuklarımızın bu materyalde bunu kıramayacaklarını göstermek içindi. Kağıt, karton çalışmalarında tabii ki onlar da çok gerekli. Fakat öğrencimiz kağıt ve kartonları yırtabiliyor, dişleyebiliyor, deforme edebiliyor, çöp haline geliyor. Bu materyalde tahta olduğundan dolayı böyle bir durum söz konusu değil. Defalarca, hatta yıllarca kullanılabiliyor. Burada 12-13 tane hayvanımız var. Eşleştirmede boş tablomuza koyarken, hocam boş tablomuzu alabilir miyiz? Boş tablomuza koyarken çocuk istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. 5M 1K'yı da bu materyalle halledebilirsiniz. Ne, nerede, nasıl, niçin sorularına çok güzel yanıt verir. Mesela bu ne? Bu bir keçi. Bu nerede? Bu bir çiftlikte. Bu bir gölde mi? Buraya koysak olur mu? Hayır, bu suda yaşamaz. Bu çayırda yaşar gibi sorularınızı da cevap verir. Yaratıcılığınız size kalmış. Benim söyleyeceğim başka da bir şey pek yok hocam. Sizler?
Sonrasında hafıza çalışmasına da bir örnek verelim. Buna baktırıyoruz uzun bir süre. Bak.
Evet.
Keçi nerede?
Evet.
Ördek nerede?
İşte o 5M 1K'nın nerede sorusu.
Nerede dedikten sonra hafızaya yerleştiriyoruz. Şimdi olan yerlere koyalım.
Sırasıyla çiftliğimizde, boş çiftliğimizde çocuğumuza yerleştiriyoruz. Bir de burada şöyle bir şey var hocam. Bu keskin çizim yerlerinde aynı tabloyu görsellediğimizden dolayı aynı bu yeşil çizgi mesela kısım kısım şöylece çocuk simetrik olarak koyması, birebir eşlemesi. Bu da mental zekayı da geliştiriyor. Algılar da aynı şekilde arttırıyor. Aynı bu ördeğimizi mesela diyelim ki çayıra koyduk. Bu çayırda ne yapar soruları. Nasıl olur da bu suda yaşar sorusu.
Birçok soruyla çocuk karşı karşıya aslında. Dediğim gibi katalog, kitap tarzı 5M1K yerine biz iki tablo ve bu 12 tahta materyalle bu 5M1K'yı da gerçekleştirmiş oluyoruz. Uygulanabilir, elle tutulur, gözle görülür. Bu materyalimiz çocuklarla eğitiminizde hem
Normal çocuklarla hem otizmli hem zihinsel çocuklarla dil konuşma çalışmaları ayrı, işitsel dikkat ve görsel dikkat çalışabileceğimiz materyallerin için.
çocuklarla eğlenceli. Yani çok basit bir gibi görünüyor ama gerçekten değil arkadaşlar. Çocuklar da bu çizgisel olaylarda çok eğleniyorlar. İlgilerini çekiyor. Mesela bunu hayvanlarla birlikte diğer tabloya alabilir miyim hocam? Baktığı zaman biz çocuklarla bir izlenimi yaptık. Aa diye böyle hoşlarına gide gide seve seve. Ayrıca materyalimizin arkasında da siyah bir tela yaptık. Askı aparatı. Dilerseniz evinizde veya sınıfınızda bunu duvara da asma şansınız mevcut. Fakat kişisel karşılıklı ders işlerken biz istedik ki masamızın üzerinde direkt kullanabileceğimiz büyüklükte olsun. Bu çalışmamızı desteklesin. Benim söyleyeceklerim bunlar hocam. Siz başka bir şey ekleyecek misiniz bu materyal hakkında?
Yok, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Diğer materyallerimizi tanıtırken diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.